Iyzads dünyasına hoş geldin. Öncelikle Iyzads kullanarak Meta reklamları ile ilgili neler yapabilirsin? Biraz bundan bahsedelim. Iyzads kullanarak Meta'da tek tıkla reklamlarını oluşturursun. Meta'da oluşturduğun tüm kampanyaları Iyzads ile saniyeler içinde kolayca oluşturursun. Saniyeler içinde reklamlarında kullandığın linkleri kolayca kontrol edip reklamlara gelen yorumları hızlıca incelersin. Iyzads'in özenle hazırlanan arayüzü sayesinde yapmak istediğin işlemleri kolay ve hızlı bir şekilde tamamlarsın. Iyzstrateji ile reklamlarını full otomasyona alarak en iyi dönüşümleri elde edersin. Optimizasyon kuralları ile dilediğin kuralları oluşturarak reklamlarını hızlıca optimize eder, bütçeni en verimli şekilde kullanarak zamandan da tasarruf edersin. Iyzads'in işletmene özel hazırladığı hedef kitleler sayesinde sektörüne en uygun ve en etkili kitlelere ulaşırsın. Iyzads yapay zeka desteği sayesinde en iyi dönüşüm getiren hedef kitlelere tek tıkla ulaşırsın. Iyzads yönlendirmeleri sayesinde bütçeni en verimli şekilde kullanırsın. En iyi performans getiren reklamlara, reklam metinlerine, hedef kitlelere ve en iyi kreatiflere tek tıkla ulaşırsın. Kampanya amaçlarına göre hazırlanan özel kırılımlarla kolayca verileri incelersin. Reklamlarınla ilgili ihtiyacın olan tüm raporları hem basit hem de detaylı bir şekilde inceleyebilirsin. Tüm adımları özenle düşünülmüş, zamanı ve bütçeni en iyi şekilde yönetmeni sağlayan Iyzads ile reklamcılığın gücünü keşfetmeye hazır mısın?